Öfkeleriniz olabilir, kızgınlıklarınız olabilir, kırgınlıklarınız olabilir ama bir tarafa devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, üniter yapısını, Türk milletini, yani Kürdüyle, Türkmeniyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle Türk milletini ve bu milletin istiklalini ve istikbalini koyacaksınız. Bir tarafa da kırgınlıklarınızı, küskünlüklerinizi, dargınlıklarınızı koyacaksınız. Ona göre karar vereceksiniz. Zaman kırgınlıklarınız, küskünlükleriniz ve öfkeleriniz üzerinden yanlış bir kararla PKK ile işbirliği yapanların yanında durarak devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini tehlikeye atma zamanı değildir. Ve ben inanıyorum ki her bir Türk milliyetçisi ve ülkücü kardeşim, ülküdaşım sandığa gittiğinde bu duyguları, yani devletin varlığına olan bağlılığı, ülkesinin bütünlüğüne karşı olan bağlılığı ve milletine karşı olan sevgisi ağır basacak ve sandıkta Cumhur İttifakı'na evet diyecektir. Hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem de milletvekili seçiminde.